Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bayağı video gelmiyor zaten. Video koymamın sebebi var, okul. Ben okul başladığından sonra video koyuyorum Allah ay arkadaşlar. İşte bugün sizlere Prototype iki adlı oyunun, yani iki bin on ikide çıktı biliyorsunuzdur. Bazı e, sırlarını göstereceğim arkadaşlar. Aslında onları bilenler olabilir. Bunun için oyunu satın almanız gerekiyor da şey e, korsanın cracklisini yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de bazı eventlere girmeniz gerekiyor. Bu çok basit işlem arkadaşlar. Zaten korsandıysanız ya da satın aldıysanız şurada e, ne işte şu bölgede Radnet şey var, oraya giriyorsunuz. Sizde burada new kısmı olacak ama ben girdiğim için olmuyor, yok. Sonra buradan player skin diyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü skin var. Hepsini teker teker göstereyim size. Mesela Infected, Zombie Heller. Bizim adımız James Heller. Mesela arkadaşlar ee, burada şeyler var. Ee, bu işte böyle bazı özellikler veriyor. Nasıl desem? Mesela durun, bonus'tan verelim. Arkadaşlar benim en fena şeyim bu arkadaşlar. Bu şey yapıyor arkadaşlar. Böyle ee, nasıl desem? Ne böyle çok fena yüksek zıplamanızı falan sağlıyordu. Evet, bu çok fena yüksek zıplamanızı sağlıyordu. Bu ne yapıyormuş? İşte basılı tutarsın öyle. Ee, bu da öyle şey yapıyormuş. Tam olarak bilmiyorum şu bacağı. Bir deneyelim onu arkadaşlar. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi zombi heller olacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alıyorsun adam işte böyle. Arkadaşlar böyle bir şey işte. Gördüğünüz gibi futbol oynadım. Böyle bir vuruyoruz. Sonra zombi kasırgası oluşuyor arkadaşlar. Cid, gerçekten zombi kasırgası oluşuyor. Tipimize geldi abi ya. Abi bize bir şey demiyorlar. Böyle bir zıplıyoruz arkadaşlar. Çok fena bir şey. Oo, şurada bir zıplayacaksın abi var ya. Gel lan buraya. Amına koyayım. Şimdi bak, çok fena bir şey. Çok fena bir şey. Çok fena. Fena. Çok güzel. Acayip güzel ya. Amına koyayım. Boom. Düz bak böyle bir fırlatıyorsunuz. Bir de bir şey vardı galiba, ben tam hatırlayamıyorum. Böyle bir şey miydi?
Bir tamam, fırlat lan şuna. Allah Allah. Şimdi diğer skin'e geçelim arkadaşlar. Radness. Player Skins. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şey yapıyor. Ee, ilk başladığım zaman ki bunu kullanmayacağım. Bunu da bir yapalım istiyorsanız. Askeriz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skin geldi. Hala gücümüz var, sıkıntı etmeyin. Parçalarım böyle pislik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir skinimiz var. Tekrardan bir skin. Gözü de yarı kırmızı bir de gözü. Aa, ama kızının fotoğrafı var orada. Şöyle bir alalım onu biz. Gel lan buraya. Pezevengin olsun. Bu birisine fırlattığınızda gene oluyor. Ya da direktman alırsınız böyle. Ondan sonra böyle fırlatırsınız. Ya da şöyle tekrar göstereyim. Böyle birisine fırlatırsınız. Yıldırım oluşuyor arkadaşlar. Biz de gizlenebiliyoruz. Zıp bıçkı. Bıçkı Adana merkez patlıyor. Aman ha. Gelin lan buraya. Bir dakika, bunun şöyle bir özelliği var. Galiba daha yeni öğrendim, bilmiyorum. Ha, güzel efekt ekliyor. Şimdi arkadaşlar diğer skin'e geçelim. Bu da çok basit bir işlemdir. Player skins. Evet arkadaşlar, Armorer bu en sevdiğimlerinden bir tanesi arkadaşlar. Alex Morrison skin'e giremiyoruz. Çünkü event tamamlamamız gerekiyor beş tane. Biz bizim bu zombiler. Ay, zombi şey işte. Alex Mercer. Bu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Biliyorsun acayip böyle bacaklarından bir ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sese bak ya. Tank geliyor sanki, amına koyayım. Bu salaklar da bir şey fark etmiyor galiba. Bakın ben yaratığa benziyorum. Beni fark etmiyor musunuz? Aman fark ettiler ya. Kaçın. Gel lan buraya. Sen insansın, ölmeyi hak ediyorsun. Alın size girsin bu. Çok hızlıyız. Oo. Bir de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Araba, bir tane araba eline aldığınız zaman oh, böyle koşarken böyle böyle çok hızlanırsanız böyle canlarını götürebiliyorsunuz bu arkadaşların. Hatta öldürebiliyorsunuz bir de. Neyse arkadaşlar bazen canları gidiyor, ölüyorlar, kanlar falan fışkırıyor. Arkadaşlar çok denemek istiyorum. Bakın ben yaratığa benziyorum. Beni fark ettiniz mi? Bakın yaratığa benziyorum. Ama bu sizi engelleyemez. <laughs> Oha abi biz ne yapalım? Şimdi arkadaşlar diğer skin'e geçelim. Bunları ben size fazla göstermeyeceğim arkadaşlar. Mesela şunu fazla, şunları falan göstermem. Bunu çok merak ediyorum. Ben sizler gözünüzün önünde de. Ha. Armor şey var, bunun da var. Tamamdır. Bu Alex Mercer'ın zırhlı hali. Nasıl bir şeymiş? Dur çekil git lan şuradan. Amına. Gel lan buraya. Şerefsiz. Seni gidip pis çikolatalı sümüklü. Oh. Yapasak mı lan? Abi biz skin'i göremedik sizin yüzünüzden pislikler ya. Pislikti pislikler ya. Pislikti pislikler ya. Allah Allah. Ya değil mi? Değil mi canım? Ananı sikeyim senin. Hemen seninle benim var ya, git lan buradan. Bir de bir skin'i göstermediğin zaman okuyayım. Arkadaşlar böyle bir şey. Ne gibi bu da? Oo. Oo. Ellere bak sen. Benim iğnelerim de yakıyor abi. Ananı. Of of of. Gelin lan buraya arkadaşlar, bu Blade fena. Tank gönderin tank. Onun ağzını kıracağım. Gel buraya tank. Buraya gel tank. Senin ben var ya ağzını kıracağım oğlum. Arkadaşlar şimdi olacak, şimdi onun ağzını kıracağız. Gel lan buraya tank. Siz seni. Aman. Tamam arkadaşlar. Evet. Gel lan buraya, kim var skip lan? Tek hamlede golü. Çok canı gitti. Bunu kaçalım bari. Ana bırakın lan beni. Oba. Aa, dur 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 dur. Siz beni mi istiyordunuz arkadaşlarım? Size bir kasırga yapayım mı ben? Neredesiniz? Gel lan buraya. İşte kasırga dediğim budur. Kaçın, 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 kaçın. Arkadan da bir de ayak sesleri çıkıyor bak. Oha nasıl ses abi o ya.
Bir bura, he, tamam hocam. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.